İlçemizde e, ayçiçeği ürününün e, üretimini yaygınlaştırıp, kırsal alanda kadınlarımızla birlikte yaygınlaştırıp bunu e, belediyemizle birlikte e, kuracağımız ayçiçek yağı tesisinde e, imalatını gerçekleştirip e, öncelikle ilimizde, daha sonra da ülke genelinde bu ayçiçek yağımızı markalaştırıp e, kadın kooperatifimize gelir getirici bir e, faaliyete dönüştürmeyi amaçlıyoruz. Tabii e, biraz önce de ifade ettim. E, gerçekten sosyal gelişmeyi destekleme programı, bakanlığımızın yürütmüş olduğu program, e, gerek kırsal alanda gerek kentsel alanda e, sosyal e, bazı gayeleri güden, sosyal ihtiyaçları karşılayan, özellikle dezavantajlı e, diye ifade edilen kesimlere e, kamusal hizmetlerin erişimini e, kolaylaştıran, yine istihdam olanaklarını arttıran projelere destek veriyor. E, bizler de e, Fırat Kalkınma Ajansı olarak iki bin on dokuz yılından beri e, toplam bölgemizde, dört ilimizde yirmi sekiz adet projeye SOGEP kapsamında otuz dokuz milyon T L'lik bir destek sağladık. Malatya ilimizde de on bir tane SOGEP projemize, sekiz adet SOGEP projemizi desteklemiş olduk.
Bu anlamda da biz tarım ilçesiyiz. Özellikle ayçiçeği konusunda ve şeker pancarı diğer bitkiler konusunda Yazıhan son dönemlerde çok önemli yol kat etti, mesafe aldı. Bu anlamda yağlık ayçiçeği ekimini gerçekleştirip inşallah orta ölçekli bu fabrikamızı öyle değerlendiriyoruz başkanım. Fabrikamızda işleyip ve aynı zamanda kadın girişimciler kooperatifimizi vasıtasıyla piyasaya süreceğiz.
Ee, yaklaşık bir haftayı yeni geçirmiş bir kaymakam olarak e, ilçemizden almış olduğum bilgilerin neticesinde e, Yazıhan ilçemizin bir tarım ilçesi olduğuna vakıf oldum. Ve e, geçmişten günümüze yapılan hizmetlerle beraber e, ilçemizin de e, giderek e, tarımsal alanda geliştiğinin de e, gördüğümden dolayı da büyük bir mutluluk ve gurur duydum. E, bugün imzalanacak olan sözleşme neticesinde ise ilçemizde ayçiçeğinin, özellikle ayçiçeği yağının üretilmesiyle ilgili e, ciddi bir yatırım söz konusu olacak. Bu yatırımla beraber özellikle kadın e, kooperatifimizin de işin içerisinde olması vesilesiyle E, kadınlarımızın hem sosyal ve ekonomik anlamda gelişmesini ve kalkınmasını sağlayacağız. E, bunun yanında hem ilçemizin hem de yöremizin e, bir katma değer getirilmesine de bu e, yatırım e, vesile olacak. Ben bu anlamda ilçe belediye başkanımıza e, özveri ve gayretlerinden dolayı ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Sayın Genel Sekreterimize de vermiş olduğu mali desteklerden e, dolayı da e, teşekkür ediyorum. Bu yatırımın ilçemize, yöremize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.